To hide than I thought. Baby, I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be.
Hepinize selam Vanessa'larım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Toca Vanessa. Bugün videomuzun konusu bayram alışverişi vlog olacak. Yanımda Sofia ve Mon var. Evet, Sofia ve Mon var. İşte bugün biraz bayramlık elbise alacağız ilk, sonra da bayramlık şeker almaya gideceğiz. Şurada da galiba ünlü biri gelmiş, oraya şey yapıyorlar. Böyle göstereyim. Neyse, şimdi şey geçebiliriz. Bayram şeyine geçelim o zaman. Ay, kameraya bak, gidiyor. Evet. Aa, konuşmadı bu arada Sofia ve Mohan. Siz de merhaba diyebilirsiniz. Merhaba. Merhaba. Evet. Bu arada ben gözlük kullanıyordum. Ama lens takıyordum. Bu yüzden görmüyordunuz. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Biz işte bayramlık elbise bakmaya geldik. Almaya geldik yani. Peki efendim. Şöyle bir sepet alalım şuradan. Tamam, aldık. Ay, şu elbiseye bak, çok güzel. Ben bunu alacağım. Bunu deneyebilir miyim? Tabii ki deneyebilirsiniz. Tamam, ben bunu deneyeceğim kanka o zaman. Tamam kanka, dene. Ben bunu deneyeyim o zaman şöyle. Evet. Mo'nun denesin o zaman, ben de bakayım şöyle. Biz de bakalım şöyle. İlk şuraya bakalım. Böyle burada bakın efendim, şöyle yeni kıyafet geldi. Bundan bayağı vardı ama tükendi çünkü çok alındı yani. Çok çok kaliteli olduğu için, yani güzel elbise olduğu için herkes aldı. Ben bunu deneyeyim o zaman. Bir de şunu denemek istiyorum. Bu da çok güzel görünüyor. Ben bunları deneyebilir miyim? Tabii ki deneyebilirsiniz efendim. Peki ben bunları deneyeyim o zaman. Sonra görüşürüz Vanessa'larım o zaman. Ben bunları deneyip geliyorum. Evet Vanessa'larım, bu kıyafet böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Ben beğendim bu kıyafeti. Sizce beğendiniz mi kanka? Ay, bence güzel oldu. Aa, benimkinden de aynı. Ben bunu beğendim. Ben bunu alacağım. Ben bu kıyafeti alacağım. Ben daha bir kıyafet bakmadım ya. Niye bakmadım bilmiyorum. Neyse, ben şuradan biraz kıyafet bakacağım. O zaman Vanessa'larım, ben bu kıyafeti alacağım ama öbürünü de denemek istiyorum. Bakayım, o güzel olursa onu alırım. Onu giyinirim.
O zaman ben ikinci kıyafeti giyinip geliyorum. Ben de bunu ödeyeyim o zaman o arada çıkartıp. Tamam, görüşürüz. Hayırlı olsun efendim. Teşekkür ederim. Vanessa'larım, bu kıyafet üstümde biraz kötü durdu. Açıkçası pek beğenmedim. Ama öbür kıyafet daha güzeldi. Ben öbür kıyafeti beğendim. Ama şimdi şey arkadaşlarıma da sorayım kankalarıma. Efendim kanka. Bu kıyafet nasıl? Güzel oldu kanka. Biraz sanki ceketi bol gibi durdu. Senin üstünde. Aynen pek yakışmadı gibi. Bilmiyorum, ben beğendim. Ya o zaman şey yapayım. Değiştireyim ben bunu. Çünkü öbürünü daha çok beğenmiştim. Tamam, ben öbürünü giyineceğim o zaman. Alacağım onu. Bunu da yerine koyalım o zaman. Ya ben şunu denesem acaba. Bu yakışmaz üstüme, güzel. Neyse ben bunu deneyip geliyorum. Evet. Ben nasıl oldum? Ay üstümü değiştirecektim. Kolları pek olmadı değil mi? Bakayım. Olmadı ya. Ben beğenmedim ben. Yani açıkçası beğenmedim. Sana güzel olmadı bence. Ama alınma lütfen. Bak, güzel güzel durmadı üstünde. Neyse ben bahçeye çıkıyorum kanka. Tamam kanka. Kanka nasıl? Bence de biraz kolları falan şöyle çok kaba gibi durdu. Bence de bence de. Aynaya bakayım. Evet öyle durdu. Neyse ben üstümü tekrardan değiştireyim. Dur, ay ne yapıyorum ya ben? Estağfurullah. Neyse. Neyse ben de değiştireyim üstümü. Şunu da ödeyeyim. O zaman sonra da Sofia ne alacak ona bakalım. Evet ben parasını ödedim. Aynı poşete koydum. Bir daha poşet almayalım diye. Şimdi şeyi bekliyorum. Sofia'yı. O da çıksın. O da alsın alacağını. Sonra da şekerciye gideceğiz. Şeker alacağız. Bayram şekeri. Ya kanka geldim ama şunların hepsini denedim. Bu kaldı. Bunu da deneyeceğim. Ay kanka 2 saattir seni bekliyoruz. Neyse şunu da deneyeyim. Belki bu olur ya. Bundan bir şey çıkar belki. Ben öyle pek elbise beğenen kişi değilim de neyse. Tada! Nasıl oldu kanka? Oha güzel oldu bak. Şurada bir şey görmüştüm. Bu mu? Yok bu güzel olmadı. Şunu bir dene. Ay şunu bir denesene. Ay çok güzel oldu kanka. Aynaya baktım. Baksana. Ay çok güzel. Baktım çok tatlı olmuşum. Ay evet çok güzel oldu. Oha kanka bu sen misin? Gerçekten çok güzel oldu. Hanımefendi öyle güzel olmuşsunuz ki çok yakıştı gerçekten. Bence de çok yakıştı. Ben bunu almak istiyorum hemen. O zaman Vanessa'larım Sofia da üstünü değiştirsin, onu da ödeyip şekercide görüşürüz. Tekrardan selam Vanessa'larım. Sofia'nın başına taktığı takısı poşete sığmadığı için şöyle paket yaptılar. Şimdi biz şekerciye geldik. Ay bütün şeker. Şöyle oruçlu oruçlu niye şekerciye geldik? Ne yapalım, yarın bayram ya. Bütün şeyler kapalıdır. Bence de. Tamam şimdi hepimiz bir sepet alsın, bence de alalım. Şunları ben şuraya bırakmak istiyorum kanka, çok yoruldum. Bırakabilirsin kanka. Tamam şimdi. Öncelikle iyi bayramlar diliyorum efendim. Bir ihtiyacınız olursa ben buradayım. Dilediğiniz gibi gezebilirsiniz. Teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Kanka şu şekerler çok güzel. Gerçekten çok güzelmiş. Ben bundan alayım bir tane. Bir de bundan. Öbürünü bundan almayayım ya. Neyse şundan alacağım. <clears throat> Tamam, ben bundan aldım. Şekerler de çok güzel. Bir paket alayım zaten. Bir de bu çikolatadan alırım. Alırım diyorum, alırım. Kanka ben bundan alacağım. Bundan alacağım, bundan alacağım. Aa, burada bir şey varmış. Ne bu? Ne bu? Açmak istiyorum. Aa, Kuromi çıktı. Aa, ben Kuromi çok seviyorum. Keşke ben açsaydım ya. Neyse al kanka sen bunu. My Melody. Ay, My Melody çıkarsa onu alırım kanka. Çıkmazsa çok bir şey olmaz. Neyse ben. Neyse. Bunu sevmiyorum. Aa, ben bunu çok seviyorum. Kardeşim alırız. Alırım bayram hediyesi olarak. Ben bundan alacağım ve bundan almak istiyorum. Ben bir tane ben açayım şimdi. My Melody çıktı kanka. Oha, iki sevdiğim şey de çıktı. Ya ben bunları sevmiyorum ya. Ben başka almak istiyorum. Benim sevdiğim gelene kadar açacağım. Bunu al. Sen siyah rengi çok seviyorsun diye. 2 saat bunu açacağız. Hello Kitty, Hello Kitty, oh, Hello Kitty, canım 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 canım. Ay çok seviyorum seni Hello Kitty. Bak benim sevdiğim çıktı. Bir de bunu da çok seviyorum. Allah'ım bana sevdiğim şeyler çıkıyor var ya. Kubik, bunu da çok seviyorum. Neyse ben şeker alacağım ya. Ha, bunu da açmışım. Kanka ne yapıyorsun? Bilmiyorum kanka. Bu da çok... Ya ben hepsini açmak istiyorum. Efendim hepsini bitirdiniz. Ödeyebilecek misiniz? Tabii ki ödeyeceğim. En sevdiğim. Çok seviyorum bunu da. Neyse bunu bırakayım şöyle şurada. Bunu almak istemiyorum. Bunun parasını ödemeyeyim. Ama açtınız efendim. Neyse bir şey olmaz. Evet tamam. Bayram bayram. Çikolatadan alacağım 2 paket. Bir tane bundan, bir tane bundan. Ay ne oluyor ya? Sepetim yetmedi efendim. Tövbe. Ay. Buyurun. Şöyle şundan, şundan, gene şundan alacağım. Şu içecekten almak istiyorum. Kanka ne yapıyorsun? O kadar çok şey alır mı? Aa, çok güzel. Bak bayrama. Doğru bundan almam gerekiyor. Şurada da varmış bir yer. Aa, jelibon. Evet jelibon. Bir, iki tane alacağım. Ben 3 tane. Bana da bir tane kalıyor. Bir tane alayım bari. Şöyle şunlardan alalım. Ben de şunlardan alayım. 2 tane. Bir tane bundan, bir tane bundan. Diyeceğim ki bundan alamadım. Neyse. Almayayım. Bir şey olmaz. Çok aldım zaten ya. Tamam. Kanka şuradan da alalım mı? Zaten aynısını şuradan aldık ya. Bir şey olmaz, bundan alalım. Ben şundan almayı unuttum. Neyse sığmıyorum zaten, almayayım o zaman. <clears throat> Bir şeker koyayım da. O zaman şöyle tamam. Şundan alayım. Çok fazla şey aldık. Bence şeker aldık. Bunları poşete koyacağız bir daha. Yani Moon doldurmuş. Bayramda şeker yiyecek. Maşallah sana. Sanırım bayramda şeker yiyeceksin hep. Baklava falan yemeyeceksin değil mi? Yok, yemek de yemeyeceğim. Peki. Diyet yapıyorum ben. Diyet yaptığım için şeker aldım bir sürü değil mi? Sadece şeker yiyeceğim ya. Neyse. Neyse ya. Biz bunları o zaman poşete koyduktan sonra görüşürüz Vanessa'larım. Biz bunları poşete koyalım çünkü çok işimizi alacak.
Evet Vanessa'larım, bunları biz poşete koyduk. Moncuğumun iki paketi var ve bir tane de şöyle misafirlikte getirmek için şey var. Bayramlaşmayı getirmek için kutusu var. Çikolata kutusu. Bunlardan aslında bir sürü almamız gerekiyordu ama almadık çünkü kalmamış. Deposu da kalmadı efendim. Peki. <clears throat> Ben de konuşabilir miyim Vanessa kanka? Tabii ki kanka. Bakın şimdi. Mon ne kadar çok aldı? Bir poşete taşıyamayacak. Biz yani tam almışız. Bunu mu diyecektin? Evet. Bunu diyecektim. Peki tamam. Çok fazla uzatmayalım bence. Zaten taksiye koyacağız. Taksiden gideceğiz. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı Vanessa'larım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.